Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Classic üzerine konuşacağız. Genel olarak grafiğe baktığımızda gece saatlerinde üç sıfır yirmi ikilere kadar geri çekilmenin olduğunu görüyoruz Luna Classic'te. Ardından şu anda üç sıfır yirmi üç değerlerinde devam ediyor. Hacimde bir değişiklik yok diyebiliriz. elli yedi milyonlarda devam ediyor. Bunun haricinde de genel olarak kripto piyasası negatife bürünmüş durumda. Luna Classic de bundan etkileniyor diyebiliriz. Arkadaşlar, Rex Healer'ın da önemli açıklamaları devam ediyor. Burada Terra Grant Vakfı'nın topluluğu büyümesini desteklemesi için sekiz bin sekiz yüz on üç teklifinin geçtiğini görmek harika diyerek bize bu görseli paylaşılıyor. Ve bu teklifte arkadaşlar gördüğünüz gibi yüzde doksan ikilik evet oyunu görüyoruz. Hayır oyunun neredeyse yok denilecek kadar az, yüzde sıfır virgül onluk bir oranla bu oylamanın geçtiğini görüyoruz. Oylamalar, çalışmalar devam ediyor diyebiliriz burada arkadaşlar. Bunlar önemli. E, çalışmaların tabii ki kısa vadede değil uzun vadede olması bekleniyor. Yalnızca bu doğrulayıcılar sayesinde mümkündür diyerekten bizlere doğrulayıcıları paylaşmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada neredeyse on on beş tane bir doğrulayıcı bizlerle paylaşılmış durumda. Bunun haricinde Terra Rebels ekibinin yaptığı açıklamada bu büyüklükteki Luna Classic topluluğunun nasıl fikir birliği, orta yol ve uzlaşma bulur diyerek, e, tam röportajını paylaştığı Edward Kim, Happy Crypto ve Trap sıfır sıfır birin, e, yaptığı röportajı bulunmakta arkadaşlar. Bunun linkini isterseniz yeni Telegram grubumuza gelerek buradan ulaşabilirsiniz. Telegram'da gelip ulaşarak arkadaşlar videodaki detaylara ulaşma imkanına sahip olabilirsiniz. Önemli içerikler, önemli konuşmalar da bu videoda döndü. E, Luna Classic adına, Luna Classic topluluğu adına özellikle Edward Kim'in çalışmaları bizler için önemliydi. Önemli açıklamalar da yaptı diyebiliriz. Bundan konuşma adına da Knowl Etken'in arkadaşlar açıklaması da var. Özetle toplum olarak her zaman kontrol altında olmamız için her şeyi kontrol sahibi olmamız gerekiyor. Yani kendi Terra istasyonumuz, topluluk havuzu aracılığıyla kendi finansmanımız, kendi geliştiricilerimiz ve Terraform Labs'e veya diğerlerine kendi altyapımız, bağlı, bağımlılığımız yok diyerek, e, fikir belirtme durumunu sunmuş durumda. Bunun haricinde arkadaşlar Luna Classic'ten ayrı olarak şundan bahsetmek istiyorum sizlere. E, bildiğiniz üzere Luna çöküşü olmuştu ve Luna çöküşünden de özellikle genel olarak herkes etkilenmişti. E, buna benzer bir olay yaşamamak için Binance C E O'su C Z elinde kalan F T T tokenlerini satacaklarını açıkladı arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi, e, piyasada etkisini en aza indirecek şekilde yapmaya çalışacağız diye belirtilmiş durumda.
Tokenleri genellikle uzun vadede elimizde tutarız ama bu kadar süre elimizde tuttuk. Eylemsizliğimizde şeffaf davranıyoruz diyerek belirtmiş. beş yüz seksen dört milyon transferi konuyla ilgili olduğunu burada belirtmiş durumda. Son olarak da arkadaşlar Luna'nın hani çöküşünden yüz dolarlardan bu fiyatlara gelişinin F T T tokenini de e, tasfiye ediyoruz. Kimseye karşı değiliz ama endüstri oyuncaklarına karşı gizli kapaklı lobi yapan insanları desteklemeyeceğiz diyerekten bir sistem içerisinde açıklama yapmış durumda C Z. Bu açıklamalarda önemli bir e, olay arkadaşlar yatırımlarımız için. Son olarak da Rebels ekibinden ayrılan Ekber'in arkadaşlar farklı coin önerileri yine gelmeye devam ediyor. Luna Classic'in yanında iki buçuk geminiz nedir diye e, söyleyenler benim kişisel gemim Boson olduğunu söylemiş durumda. Son zamanlarda farklı coinler söylemeye başladı Ekber. İnsanları Luna Classic'in yanında başka coinlere de yönlendirmeye başladı. E tabii ki bu da insanların aklına soru işareti dönüş, düşürüp başka coinlere yönelmesini ortaya çıkarıyor diyebiliriz. Gelişmeler, haberler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.